Evet. Şort giyer mi? Yani biz buralarımızı gösterir miyiz insanlara?
Hayır.
İnsanların ne düşündüğü mü önemli? Yoksa Allah'ın bizden ne istediği mi? Allah'ın bizden ne istediği önemli. Allah bizden bir şey istiyorsa, Allah bir şeyi ayıp görüyorsa insanların bu konuda ne düşündüğünün önemi yoktur. Değil mi? Bu kadar. Anladık mı? Biz çocuğuz, giyinsek ne olur? E şimdi giyinirsen büyüdüğünde de giyinirsin, değil mi? İnsan küçükken neyse büyüdüğünde de ona yakın bir şey olur. Edep her zaman küçüklükte, yani bu yaşlarda başlar. Sizler akıllı çocuklarsınız. Müslümanın çocuğu her zaman akıllı ve edeplidir. Siz Müslümanın çocuğu değil misiniz? Müslüman mısınız? Evet değil. Ne diyorduk? Ne diyorduk? Evet, çünkü Müslüman olmak bir şükür gerektirir. Herkese nasip oluyor mu? Müslüman olmak herkese nasip oluyor mu? Hayır, herkes değil. Biz şükürler olsun ki Müslümanız. Anamız, babamız, kardeşlerimiz Müslüman. Rabbimiz bizi böyle yaratmış. O yüzden ne diyeceğiz? Evet değil, evet değil. Aferin size.